Değerli veliler, sevgili öğrenciler, herkese merhabalar. İdeal Eğitim Koleji olarak birinci aşama bursluluk sınavımızı gerçekleştirdik. Birinci aşama bursluluk sınav sonuçlarına göre ikinci aşamaya katılacak öğrencilerimize bu videoyu hazırlıyoruz. Sınava birinci aşamadaki olduğu gibi yine aynı platformdan katılacaksınız. Bunun için İdeal Eğitim Kurumları ana sayfanıza geldiğinizde sizi sınava yönlendirecek bir pop-up'la karşılaşacaksınız. Bu görsele tıkladığınızda karşınıza iki adet link gelecektir. Bunlardan bir tanesi yine bursluluk sınavına gitmek için tıklayınız. Diğeri online sınav nasıl yapılır? Yine sınavdan önce bunu izlemeniz tavsiye olunur. Sınava gitmek için tıklıyorsunuz. Yine aynı şekilde birinci aşamada olduğu gibi karşınıza böyle bir pencere gelecektir. Bu kısma ikinci aşama bursluluk sınavına girmeye hak kazanan öğrencimizin TC kimlik numarasını yazıp ileri butonuna tıklıyoruz. Burada sınavımıza ne kadar kaldığıyla alakalı bir sayaç çıkacaktır. Daha önceki sınav sonucunuzda yine üst pencereden eğer 7. sınıf bursluluk sınavı ise ya da farklı bir sınıftaki bursluluk sınavına girmişseniz buradan sınav sonuç belgenizi yine aynı şekilde yazdırabiliyorsunuz. Burada sınava 10 dakika kala sınava git butonu aktif hale gelecektir. Eğer sınav 10 dakikadan daha fazla bir süre kaldıysa sınava git butonu aktif hale gelmeyecektir. Bunun için 10 dakika kalmasını bekliyorsunuz. Buradan yine sınav giriş belgenizi yazdırabilirsiniz. Sınava git butonuna tıklayarak sizi sınav platformuna bu şekilde yönlendirecek görselimiz. Burada dikkat etmeniz kural birinci sınavda yoktu. Bu ikinci sınavda Zoom bağlantısı üzerinden size tanımlamış olduğumuz gözetmenle görüşmeniz gerekiyor. Yani sınava 5 dakika 10 dakika önce ya da 3 dakika önce sınava girip sınav gözetmeninize bağlanarak sınav başlamadan önce onunla iletişim halinde olmanız gerekmektedir. Yoksa sınavınız aksi takdirde geçersiz sayılacaktır. Bununla alakalı Zoom programını bilgisayarınıza kurmanız gerekmektedir. Yani Zoom programını bu şekilde indirip bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Kullanıcı adınızı vesaire oluşturuyorsunuz. Sınavdan önce bunları kontrol edin. Daha sonra Zoom programını açıp bilgisayarınızda hazır hale getiriyorsunuz. Daha sonra sayfamıza gelip burada görmüş olduğunuz sınava başlamadan önce burada görmüş olduğumuz gözetmen bağlantısına tıklayarak ilgili gözetmenin Zoom'una gidiyorsunuz arkadaşlar. İlgili gözetmen öğretmen müsait olduğunda o da o saatler arasında çevrimçi olacaktır ve siz öğretmenimizle iletişim halinde olacaksınız. Bilgisayarlarınızın ses ayarlarını yapıyorsunuz. Mikrofonunu, kamerasını açık tutuyorsunuz. Mikrofon ve kameranın açık olması gerekmektedir. Herhangi sınav esnasında, sınav anında herhangi bir destek almayacaksınız. Böyle bir şey görüldüğünde kesinlikle sınavınız iptal olacaktır. Biz yapmış olduğumuz sınavı kontrol edeceğiz. Kayıt altına alacağız. Bunun için sınava girecek öğrencilerin kayıt esnasında kayıt yaptıkları öğrencilerin olması gerekmektedir. Bununla alakalı görüntüler kayıt altına alınacaktır.
Ve sınav esnasında sınav penceresinden kesinlikle ayrılmıyorsunuz arkadaşlar. Yani sınava başladığınızda tarayıcınızdan diğer bir sekmeyi açıp o sekme üzerinden herhangi bir şekilde sınav sorularıyla alakalı cevap aramıyorsunuz. Böyle yaptığınız tespit edildiğinde yine sınavınız geçersiz olacaktır. Evet, sınav başlama saati geldiğinde sınav başla butonunuz aktif olacaktır. İlk sınavda olduğu gibi sınavınıza başla diyorsunuz. Diğer kuralların hepsi aynı. Arayüzümüz aynı. Branşları solda görüyorsunuz. Soruları ve sağ tarafta şıkları görüyorsunuz. Soruları okuyup buradan şıklarınızı işaretliyorsunuz. Sınavı bitirdiğinizde bitir butonuna tıklayacaksınız. Burada herhangi bir değişikliğimiz yok. Sadece ilk sınavda yapılan bazı durumlar vardı, hatalar vardı. Bunlar üzerinde bahsetmek istiyorum. Sınav sorularını laptop ekranından daha geniş ekranlı bilgisayarlardan daha rahat görebilirsiniz. Cep telefonu ve iPad'lerde kesinlikle önermiyoruz. Bazı sorular uzun olacaktır değerli arkadaşlar. Bununla alakalı soruları daha rahat görebilmeniz için şu yan tarafta bulunan, sol tarafta bulunan paneli görmüş olduğunuz butonla gizleyebilirsiniz. Bu şekilde ekranınız daha geniş olacaktır. Yine bu paneli açmak için burada görmüş olduğunuz simgeye tıklayarak sol taraftaki paneli açabiliyorsunuz. Panelinizi kaybetseniz bile, yani açmasanız bile yine buradan bir diğer soruya görmüş olduğunuz buton vasıtasıyla geçebiliyorsunuz. Diğer branşa geçmek için ise yine paneli aktif hale getirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bununla alakalı söyleyeceğimiz yine bazı sorular dediğim gibi uzun olabilir ya da tarayıcınızdan, bilgisayarınızdan kaynaklı soruları göremeyecek olursanız, soruların bir kısmı altta kalırsa bu şekilde kaydırıyorsunuz. Ya da CTRL, bilgisayarınızdaki CTRL tuşuyla beraber kullanmış olduğunuz mouse'un topuyla gördüğünüz gibi oranı büyütüp ilgili soruyu büyütüp bu şekilde küçültebilirsiniz. Soruda herhangi bir şekilde tarayıcınızdan ya da bilgisayarınızdan kaynaklı bir görüntüleme problemi olursa bunu da bu şekilde aşmış olabilirsiniz arkadaşlar. Size verilen mevcut süre içerisinde sınavınızı bitirirseniz sınava bitir butonuyla bitirip sınavınızdan çıkabilirsiniz. Ama yok, sınavınızı devam ederken dikkat etmeden eğer süreniz bittiyse ve sınava bitir butonuna basamadıysanız hiç endişe etmeyin. Sınavınız otomatik olarak kaydedilecektir. Bu konuda sonuçlarınız yine bize düşecektir arkadaşlar. Herhangi bir şekilde internet bağlantısı kopması vesaire ya da bilgisayarınızdan kaynaklı bir kopma yaşarsanız sınavı bitir demediğiniz sürece yine aynı şekilde İdeal Eğitim Kurumları sayfasına gelip buraya basarak sınavınıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Sınavı bitir butonuna basarak buradaki görmüş olduğunuz uyarılarda dikkate alarak sınavınızı bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra sınav bittikten sonra sonuçlarınızı yine aynı yerden girip görebileceksiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.